Merhaba arkadaşlar, yeni bir yayınla birlikteyiz. Bugün yirmi altı Aralık iki bin yirmi dört, kısa bir yayın yapacağız. Çünkü yeni gelişmeler var, yeni açıklamalar ve yeni bilgiler var. Onları toparlamaya çalışacağız. Akşamki canlı yayınımızda bunları geniş bir şekilde ele alıp size aktarmaya çalışacağız. Bugün Türkiye'nin Milli Savunma Bakanlığı'ndan bir açıklama yapıldı ve tabii Suriye'nin kuzeyi, Rojava, Minbiç ve çevresindeki sorulara ilişkin cevap verdi ve ilginç bir şekilde dedi ki Tişrin Barajı S M O'nun kontrolünde. S M O ki Türkiye'nin beslediği, eğittiği gruplar, yani Özgür Suriye Ordusu. Şimdi orada durum nedir ne değildir günlerce bunu anlatıyoruz. Yazılı açıklamalar var. Daha dün Demokratik Suriye Güçleri yazılı açıklama yaptı ve bugün de sahadaki muhabir arkadaşlarımızın geçtiği görüntüler var. Tişrin'de durum nedir? Minbiç'te durum nedir? Onları birkaç dakika içerisinde dediğim gibi size aktarmaya çalışacağım. Öncelikle şunu belirtelim. Tişrin'de şu an itibariyle çok şiddetli çatışmalar var. Yani Türkiye Milli Savunma Bakanlığı sözcüsünün yaptığı açıklamadan sonra artık bu açıklama bu S M O gruplarına bir talimat mıydı, bir şey miydi, yani artık bir emir miydi, neydi bilmiyorum. Ondan sonra saldırının dozu biraz arttı. Şu anda şu dakikalarda yani e, Türkiye'de ve Suriye'de saat on beş otuz hemen hemen ve orada çok şiddetli çatışmalar var. Haber, Haber Ajansı haber geçmiş, son dakika haberi diyor ki Türk devleti ve ona bağlı Suriye Milli Ordusu S M O çeteleri Tişrin bölgesine saldırdı. Minbiç Askeri Meclisi savaşçılarının anında karşılık vermesi üzerine şiddetli çatışmalar yaşandı. Fakat barajın kendisi şu anda Demokratik Suriye Güçleri, Minbiç Askeri Meclisi, Y P G, Y P J'nin kontrolünde ve nihayet bugün o yerel saatte saat on üçte arkadaşımız gazeteci Dilovan Asmin Minbiç Barajı'nın tam ortasından bir görüntü geçti ve orada diyor ki işte bugün yirmi altı Aralık görüntüyü göstereceğim şöyle.
Yeke em niha li bendava Tişrînê cih xwe digirin. Agahiya ku û propagandayê ku ji aliyê dewleta Tirk bîst û şeşê Kanûna du hezar û bîst û çar saet yeke em niha li bendava Tişrînê cih xwe digirin. Agahiya ku û propagandayê ku ji aliyê dewleta Tirk û komên çeteyên girêdayî wê derketiye ku dibêje me bendava Tişrînê bi temamî girtiye, tiştekî bi vî awayî ne rast e.
Evet, diyor ki bugün yirmi altı Aralık iki bin yirmi dört saat on üç Türk Devleti'nin Minbiç'i, şey, Tişrin Barajı'nı kontrol ettiğine dair açıklamaları tümüyle yalandır. Baraj şu anda Y P J, Y P G, Demokratik Suriye Güçlerinin denetimindedir. Ve başka muhabir mesela Erdoğan Altan da orada ve Erdoğan da şöyle bir görüntü paylaştı. Bakın bu görüntü Tişrin Barajı'nda. Bugün yani bu görüntüler yarım saat, bir saat önce yayınlanmış.
Şimdi orada arkadaşlar orada durum böyle. Yani Tişrin Barajı'nda tabii şu anda çatışmalar var fakat bu çatışmalar yeni değil. Olay nasıl buraya geldi? Onun arka planına bakmak lazım. Çünkü Münbiç'te bir anlaşma olmuştu ve Münbiç'te yapılan anlaşma hayata geçmedi. yirmi bir Aralık günü Türkiye'ye bağlı gruplar buraya saldırarak çok büyük kayıplar verdiler. on iki saatlik bir çatışmadan sonra elli iki kayıp verdiler ve çekilmek durumunda kaldılar. Ve yirmi üç Aralık'ta Demokratik Suriye Güçleri Minbiç Askeri Meclisi Münbiç'e doğru bir harekat başlattı. Şehit Aziz Arap Minbiç Hamlesi adıyla. Ve biz bunu konuşmuştuk, aktarmıştık. yirmi üç Aralık gecesi çok hareketli oldu ve Demokratik Suriye Güçleri, Minbiç Askeri Meclisi savaşçıları aslında Minbiç, Minbiç, bazı grupları Münbiç'in kenarlarına kadar gittiler. Minbiç merkezinin kenarlarına kadar gittiler. Ve daha sonra Abu Kalkal'da çatışmalar oldu kasabada. Bazı köylerde çatışmalar oldu. Bugün öğrendik ki, daha doğrusu dün akşam öğrendik ki Amerika Uluslararası Koalisyon tekrar devreye girmiş. Demiş ki işte herkes eski sınırına çekilsin. Bunu kim açıkladı? Bunu Demokratik Suriye Güçleri Basın İrtibat Merkezi Sözcüsü Ferhat Şami açıkladı. Ferhat Şami Kanal sekize konuştu. Kanal sekiz e, Süleymaniye merkezli bir televizyon kanalı ve Ferhat Şami orada diyor ki biz diyor e, gittik diyor e, ve diyor e, oraya kadar gittik. Fakat diyor oradan işte ondan sonra koalisyon başta şey yaptı diyor, devreye girdi. Hatta diyor bizim diyor şu anda Minbiç merkezinde gruplarımız var, savaşçılarımız var diyor. Biz e, değişik farklı savaş taktikleri de uyguluyoruz. Bunu söylüyor. Tabii şey de söylüyor yani e işte Türkiye'nin sadece son iki haftada gönderdiği bu çetelerden dört yüz tanesinin öldürüldüğünü söylüyor. altmış Demokratik Suriye Güçleri savaşçılarının kayıp verdiği söyleniyor. E, geniş bir açıklama yapıyor Ferhat Şami. Şimdi arkadaşlar şöyle olmuştu. Evet, yirmi üç Aralık günü Demokratik Suriye Güçleri bir harekat başlattı ve yirmi dört Aralık'ta Türkiye Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler Pentagon'u aradı. Amerika Savunma Bakanı Austin'i aradı ve aslında daha evvelki yayınlarda bundan da bahsettik. Tabii bu görüşmeden sonra, yani her iki bakanın telefonla yaptığı görüşmeden sonra herhangi bir açıklama yapılmadı. Sadece bir duyuru yapıldı. Bakanlar görüşmüş, Suriye'de istikrarı konuşmuşlar, bilmem ne falan. Yani standart laflar. Ama Tişrin'le, Münbiç'le, Kobani ile ilgili ne konuşmuşlar? Ne için birbirlerini aramışlar?
Sadece hal hatır sormak için Teşrin, şeyde işte Suriye'de tansiyon düşsün, he tamam düşsün, onu konuşmak için mi? Hayır, somut meseleler hakkında konuşmuşlar. Muhtemelen bu talep Ankara'dan gitti. Ve Ankara eğer Amerika devreye girmezse Demokratik Suriye güçleri tekrar Minbiç merkeze gelir. Minbiç merkezini tekrar kontrol altına alırlarsa bu Suriye Milli Ordusu için çok stratejik bir kırılma olur. Ankara için de çok büyük bir prestij kaybına sebep olur hesabıyla direkt Pentagon'u aradı ve Pentagon devreye girdi. Şimdi Ferhat Şami'nin de açıklamasından anlıyoruz ki Amerika devreye girmiş ve Ferhat Şami diyor ki biz güçlerimizi e, eski sınırlara geri çektik fakat gruplarımız da var. Yani içeride de gruplarımız, çevrede gruplarımız var. yedi kilometre yakınız diyor Minbiç çevresine. Biraz karışık bir durum. Biraz karışık bir durum. Yani şöyle karışık. Diyelim ki şu bölge, şu cephe falan, işte cephe, Minbiç etrafından bahsediyorum. Bu Suriye Milli Ordusu'nun denetiminde, kontrolünde gibi görünüyor ama esasında Demokratik Suriye Güçleri ve Minbiç Askeri Meclisi savaşçıları da orada bir şekilde varlar. Bir şekilde varlar. Cephenin içindeler. Onlara orada bir şekilde operasyonlar, eylemler düzenliyorlar. Anladığım bu. Şimdi Türkiye arkadaşlar bu anlaşma maddelerinin hiçbirisine uymadı. Eğer ki Pentagon veya uluslararası koalisyon devreye girdiyse ve ilk etapta ilk etapta varılan anlaşma geçerliyse o zaman şu anda yirmi altı Aralık öğleden sonra akşama doğru S M O Tişrin Barajı'na niye saldırıyor? Karakozak Köprüsü'ne niye saldırıyor? Çünkü çünkü bu anlaşma maddesinden maddelerinden birisi suyun sınırlı olmasıdır. Bunlar barajı almak istiyorlar. Barajı aldıktan sonra duracaklar mı? Hayır. Sırrına saldıracaklar. Oradan Aynısa'ya gidecekler. Yani durmayacaklar. Bunların durması mümkün değil. Bunlar durmak istese bile Türkiye bunları durdurmaz. Tamam, savaşmak istemeyeni var, eve gideni var, işte biz burada niye varız, bize ne diyeni var. Fakat neticede bu Türkiye devletinin bir operasyonu, bir planlaması. Türk subayları orada. İlla ki diyorlar biz Karakozak ve Tişrin Barajı'nı alacağız. Ve bugün Savunma Bakanlığı sözcüsü çıktı, dedi ki işte dedi Tişrin Barajı'nı S M O güçleri kontrol altına almış. Aslında bu açıklamayı yaptığı zaman Tişrin Barajı'nda ortalık sakindi. Fakat bu açıklama yapıldıktan sonra herhalde devletin itibarını, prestijini kurtarmak için orada bir saldırı yaptılar ve bu saldırı şu anda devam ediyor. Çatışmalar devam ediyor. Muhtemelen de bunun da akıbeti öncekilere e, göre aynı olacak. Şu anda E, Anha Haber, Haber Ajansı'na bakıyorum. Aynı haber geçiyor. Tişrin'de şiddetli çatışmalar devam ediyor. Diyor ki e, Türk Devleti'nin çetelerinin Tişrin bölgesine yönelik saldırısı Minbiç Askeri Meclisi savaşçılarının karşılık vermesiyle şiddetli çatışmalar devam ediyor ve başta da görüntüler e, burada gazeteci arkadaşlarımızın gönderdiği görüntüler de bu şekildedir. Dilovan Asmin Tişrin Barajı'ndan geçirdiği görüntüler de zaten Fırat Haber Ajansı'nda yayınlandı ve şu anda Kürt medyasının bütün mecralarında yayındadır.
Propagandayekî şer.
E, gelişmeleri takip edip akşama kadar ne olacak, ne bitecek bunları hepsini e, sizinle paylaşacağız. Şimdilik bu kadar, iyi günler.